Okul sonrası verdikleri eğitimle hem sınavlardaki başarıyı arttırmada yardımcı olan hem de meslek seçimlerinde öğrencilerini yönlendiren Deniz Academy yeni eğitim öğretim yılı için seviye tespit sınavı düzenliyor. Sınav sonuçlarına göre burs imkanı sunan akademinin yöneticisi eğitmen Deniz Konca detayları bizlerle paylaştı.
Deniz Akademi'nin yeni eğitim binasındayız efendim. Yanımızda da eğitmen Deniz Konca var. Kendisiyle önümüzdeki günlerde yeni eğitim öğretim yılında öğrencilerine burslu sistemle nasıl eğitim alınacağına dair bazı ipuçları verecek. Özellikle buraya gelip sınava girdiğinizde hangi fırsatlardan yararlanabilirsiniz? Bunları öğreneceğiz. Tabii ki bununla birlikte yine farklı konuları da konuşacağız ama öncelikle hayırlı olsun diyelim hocam. Yeni eğitim öğretim binanız gayet güzel gözüküyor.
Çok teşekkür ederiz. Var olan artık talebi karşılayabileceğimiz daha büyük bir binaya taşınmış bulunuyoruz. Yeni öğretim yılında, Eylül ayında artık bu binada faaliyetlerimize başlayacağız. Halihazırda Ocak ayından beri zaten bu binadayız. Hazırlıklarımızı tamamladık. Bursluluk sınavından da zaten size birazdan bahsedeceğim.
Şimdi dilerseniz Deniz Akademi'den bahsedelim. Şimdi yeni binanıza taşındınız ama siz on iki yıldır halihazırda okul sonrası eğitimle birçok öğrencinin aslında eğitim hayatında önemli rol oynadınız.
Evet, son on iki yıldır birçok genç arkadaşımızın hayatına dokunduk. Bu arkadaşlarımızı, eski öğrencilerimizi şu anda başarılarını gözlemliyoruz. Gayet kariyerlerinde ilerlediler, iyi yerlere geldiler. Şu an gelip burada yeni binamızda bulunan öğrencilerimize seminerler vermekteler. Kendi meslek dallarını anlatmaktalar. Bir günlerin nasıl geçtiğini, o meslek dalını bitirdikten sonra nasıl bir iş yelpazesi gençleri beklediğini, bunlardan bahsederek aslında bir nebze şu andaki yeni nesle rol model de olmaktalar. Çünkü eğitim ve öğretimin dışında aslında çok önemli bir faktör bu. Çocukların bir hedefi olmalı, geleceğe dair bir beklentileri olmalı, bir A planı, B planı olmalı. Bir de burada aslında en can alıcı nokta da bizim toplumumuzda büyüyen bir, bir önceki neslin bu tarz meslek dallarına girebildiğini, onların bir şeyler başardığını görmeleri onları daha da heyecanlandırıyor, daha da motive ediyor. Kendine olan özgüvenleri de bir anlamda gelişiyor. Hani sadece ders değil, bu, bunu da baş, başarmamız lazım. Çünkü çocuklara siz istediğiniz kadar eğitim öğretim verin. Gayet kaliteli bir şekilde, yoğun bir şekilde özel ders olsun, bizim gibi kurumlar olsun. Ama en önemli nokta tabii ki öğrencide bir amaç, bir hedef oluşturmak.
Bu noktada eski öğrencilerimizin de yardımını, artık yardımlarını talep ediyoruz. Her meslek grubundan doktor, avukat, eczacı, mühendis gibi gelip çocuklarımıza o meslek dallarını anlatmalarını istiyoruz. O konuda çok şanslıyız çünkü az önce de bahsettiğim gibi son on iki yılda çok fazla genç yetiştirdik. Şu anda da artık onların yeni nesle ön ayak olmalarını istiyoruz. Böyle bir talebimiz onlardan var.
Çok güzel hocam. Tabii ki şimdi bu ülkeye ilk gelen nesil daha çok para kazanma amacıyla hayatını geçindirme ya da buraya tutunma amacıyla benzer işler, benzer mesleklerde bulunmuşlar ama birinci nesil dediğimiz burada eğitimini tamamlayıp farklı meslekler yapan öğrenciler görmek, kişiler yetiştirmek bizim de gerçekten gururumuzu okşuyor. Şimdi hocam burslu sistemden biraz bahsedelim istersek. Özellikle Deniz Akademi'ye başvuran öğrenciler nasıl bir burslu sistemden yararlanabilecekler? Bunun için nasıl bir çalışma yürütüyorsunuz?
Tabii ki size şöyle izah edeyim hemen. Bu bizim üçüncü aslında bursluluk sınavımız olacak açıldığımızdan itibaren. Toplam otuz altı öğrenciye burs imkanı sağlayacağız. Her yaş grubundan üç öğrenci burs almaya hak kazanacak. Bir sınavımız olacak, bir seviye tespit sınavı. Bu sınava giren öğrenciler, örnek veriyorum yedinci sınıf öğrencilerini baz alalım. Birincisi yüzde yüz, ikincisi yüzde elli, üçüncü öğrenci ise yüzde yirmi beşlik bir burs alacak. Bu burs bir dönemlik bir burs olacak, yani bir term tekabül edecek. Bursun geçerli olması için, yani daha doğrusu o sınavın geçerli olması için minimum her yaş grubunda on öğrencinin girmesi gerekecek. Ve sadece yeni öğrencilere açık. Hani kendi öğrencilerimiz girecek olursa bütün birinci, ikinci, üçüncü dereceleri onların alacağını düşünüyoruz. Toplam otuz altı öğrenci alacak bu bursu. Üçüncü sınıflardan on ikinci sınıflara kadar, on üçüncü sınıflar hariç, A-Level'ın son sınıfı hariç, üçüncü sınıftan on üçüncü sınıfa kadar herkese açık. Sınava girmek için herhangi bir e, form doldurmaya, herhangi bir ücret ödemeye gerek yok. E, büyük olan öğrenciler zaten A-Level ve G C S E öğrencilerinin ailelerinin de gelmesine yani gerek kalmadan okul sonrası gelip girebilecekleri bir sınav. Tabii daha küçük öğrenciler, ilkokul, ortaokul seviyesindeki öğrenciler, aileler çocukları getirerek bir buçuk saatlik bir sınav bu. Gelip çocuklar sınava giriyorlar. Eylül ayının ikinci haftasında sonuçlar açıklanacak. Burs kazandıkları takdirde bu ailelere geri dönüş yapıp sonucu kendilerine takdim edeceğiz. Ama şöyle de düşünülebilir. Burada aslında aileler için şöyle bir fırsat, çocukları için E, çocuklarının seviyesini tespit etmek adına doğru bir hamle olacaktır. Ücretsiz bir sınav, çocukları getirip e, sınava aileler e, koyabilirler. Tabii burs kazanmaları da onlar için ayrıca bir artı olacak.
Harika hocam. O zaman yapmanız gereken bu e, ücretsiz sınavdan yararlanmak için Deniz Akademi'nin yeni e, eğitim binasını ziyaret edebilirsiniz. Deniz Hoca'ya ulaşabilirsiniz. Bu imkandan yararlanabilirsiniz diyelim. Tabii ki binanızın büyümesiyle birlikte kapasiteyi de çoğalttınız. Daha fazla öğrenci alma imkanınız da oluyor. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. E, sınava girmek isteyen öğrenciler e, bizi e, seksen bir Southbury Road'da bulabilirler. Enfield Town'da e, telefon açmaları kafi.